Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle denizde hayatta kalma oynuyoruz ama bölüm üçteyiz. Gördüğünüz gibi bir sal yaptım ben. Yani siz yok. Yani video dışındayken. Şimdi bununla bir yerlere gidebiliyoruz. Şimdi evden gidiyoruz bir yerlere. Şuraya basıyoruz. Şuraya gidelim bakalım. Sonuçta bol bol şey elektrik şeyimizden var. Ee, devam. Şimdi açılıyor. Ee, yeni bir yer var. Oo. Burası da neresi? Bir, yeni bir ada. Yalnız bu adalara ilk kez gidiyorum nedense yani. Ee, şunu alalım. Alamıyoruz muyuz biz bunları? Bir tane karaya vurmuş bir tekne var. Ne? Bunlar ne arkadaşlar? Ee, sanırım burada ateş böcekleri var. Ve şu yandaki yeşil şeyde kayığımızın nerede olduğunu gösteriyor. Bakalım burada daha neler varmış. Hmm. Dadam dam dam. Dadam dadam dam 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 dam. Elimizde de çekiç var çünkü her an bir kurt saldırabilir bize. Burada pek bir şey yok yani. Şu diğer adaya gidelim bari yüzerek. Belki orada bir şeyler buluruz arkadaşlar. Bu arada abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ve nedense ne yapacağım? Yorumlara oynamayı istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Gidelim bakalım. Sudan hadi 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 işte işte bu. Tamam, çıktık. Burada da bir şey yoktu. Bir şey yokmuş. E ne yapacağız şimdi? Bu arada da gün otuz ikiye gelmişiz. Bayağıdır ilerledik ya. Artık otuz ikinci gündeyiz. Düşünseniz arkadaşlar. Devam. Ne yapabiliriz başka? Burada da pek bir şey yok yani. Yani en iyisi kayığımıza atlayıp geri döneceğiz. Başka bir yerlere falan gideceğiz. Suya girdiğimiz anda zaten bir yer, bir şey çıkıyor karşımıza. Bir süre çıkıyor. O süre içerisine bakın. Bu süre dolmadan gitmeliyiz yoksa köpek balıklarını yem alabiliriz. Veya boğulur muyuz, öyle bir şey var. Bence boğuluruz köpek balıkları diye. Fark ediyorum da etrafta hani hiç köpek balığı, etrafta köpek balığı yok. Köpek balıkları gitmiş herhalde bu adanın, bu adanın yanından. Bu adada hiçbir hayvan olmadığından bir şey yapacak. Bu arada bu adada kurt vardı. Ben buraya daha önce geldiğimde o kurtu öldürmüşüm bu arada. Ama başka yerlere de gidebiliriz. Sonuçta bu sonuçta buraya da gidelim mesela. Burası küçükmüş bu arada. Daha büyük adalar da vardır. Bu bölümde seyahat edeceğiz. Yani şunu kesebiliyor muyum? Ha, evet, kesebiliyormuşuz. Palmiye ağacı galiba. Evet. Şöyle göstereyim. Heh, bakın devrildi.
Yaprağı kalmış yerde. Yerin, yere girdi. Suyumuz az. Acilen bizim kaynak almamız lazım. Yoksa canımız azalacak ve ölebiliriz. En iyisi hmm, bir yanımıza birkaç kaynak alalım. Öyle geri dönelim. Bakalım suyumuzu dolduralım. Susuz, susuz olma. Heh, susuz. Şunları da yapalım. Oh, evet. Şunlar da ben seyahat ederken pişsinler. Hmm, şunları da alalım. Bunlar bol bol lazım olacak bize. Şunlar, şunlar, şunlar. O suyumuz çok az. Susuzluğumuz çok fazla. Hadi devam. Şunları da doldur, tamam. Şunları da oh. Şimdilik rahat edeceğiz. Hmm, dadam dam dam dadam dam. Yanımıza bol bol yemek almalıyız. Yoksa ölünebilir. Şunları al. Şunlar. Şunlar, şunlar. Öncelikle bir envanter düzeni yapalım arkadaşlar. Şunları koy. Ee, ne yapabiliriz? Şunlardan ne olur ne olmaz alalım. Yanımıza birkaç tane falan. Ee, ne yapabiliriz? Başka şunları bırak. Ölürsek diye. E, şunları gitmesin boşuna. Şunları da bırak. Hmm, başka ne yapabiliriz? Hmm, dıdım dım dım. Olta dursun. Oltayı alalım. Bir oltayı alalım biz. Şöyle bir envanter düzeni de yapalım. Yok, bu dursun. Şu şuraya. Ee, şu da şuraya. Şuna. Ee, bunlar ne yapabiliriz bunu? Bir tane yara bandı alalım. Ne olur ne olmaz. Şu tahtaları da koyalım. Ee, balık. Bunlar bolca lazım olacak bize bu arada. Şunları da şuraya koyalım. Ee, şunları da şunlar şöyle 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 şunları da koy. Şunlar şunlar heh. Bunları da koy. Ee, ne yapabiliriz başka? Ee, pek başka bir şey yapamayız o zaman. Tamam, devam edelim. Şimdi ee, ne yapabiliriz? Şu da şuraya gelsin. Tamam. Envanter düzeni tamamdır. Şunu da al. Şunları da, şunları da al. Şu ikisini de tamam. Şimdi hazırız. Gayet iyi. Gayet iyiyiz şu anda.
Şimdi gidiyoruz. Hazır mısınız? Ve gidiyoruz. Orada bu tekneyle gelişebiliyoruz. Böyle gemi yapabiliyoruz. Şuraya gidelim artık. Tekneyle gidiyoruz. Tam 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 tam. Devam. Oo, burası da güzelmiş ama. Ee, ne yapabiliriz? Elimize tabii ki de şundan alalım. Yoksa sıkıntı olabilir. Çünkü burada kurtlar olabilir arkadaşlar. Dam dam dam. Biraz zıplayarak falan gidelim. Devam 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 devam. Oo, akşam oldu. Yeni güne geçtik galiba. Ya da akşam oldu. Ha, akşam olmuş. Yeni geçmemiş. Neyse biz devam edelim. Burayı tırmanamıyorum. Hadi tırman tırman. En tepeye tırmanacağım, sonra manzaraya bakacağım arkadaşlar. En tepe burası olması gerekiyor. Bu ne? Oo. Ha, kayaymış. Kayanın yanında bir tane kurt var sandım. Uyuyorsan. Ya. Neyse biz devam edelim arkadaşlar. Hmm, şunu yiyelim bu arada. Hmm, suyu falan. Dam dam dam. Manzara çok güzel diyecektim de pek bir şey yokmuş. O yüzden pek iyi değil yani. Dam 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 dam. Devam arkadaşlar, yani yapacak bir şey yok. Burada da nedense hiçbir şey yok ya. Elimde nedense çekişten başka bir şey tutamıyorum. Ben böyle bilmiyorum. Baksanıza tutmaya çalışıyorum mesela. Olmuyor. Bu arada şu bandajı da şey yapalım. Bandajı da saralım bir. Canımız yükselsin biraz arkadaşlar. Oo. Neydi bunların adı? Ee, ateş böcekleri. Evet, ateş böcekleri de var burada. Hmm, dam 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 dam. Devam arkadaşlar. Devam. Suyumuz da azalmış ya. Şunu da içelim. Biz bayağı bir zorlanacağız burada ya. Belli ki. Bu ne? Toprak mı? Ha, aldık bizim. Birileri. Kurt var. Kurt kurt kurt. Kurt gel buraya, gel gel gel. Canımız bayağı azalttı bu ya. Çiğ et dedik ya. Ben de ne, o ne diyordu? Oo. Devam. Burada bayağı bir şeyler var. Canımız iyice azaldı ya. Bir de burada ölmeyelim. Canımız yükselsin bari. Hemen düşük. Bu ne? Arkadaşlar kutu, buna vuramıyoruz. Bu da e, parçalanmış bir kayık. Tekne mi dersiniz neyse de. Devam. Buraları araştırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ki. Dadam dam dam. Gece aniden karşımıza kurt çıktı. Acaba şimdi ne olacak?
Hmm, dım dım. Burada keşfedilecek başka bir şey kalmadı. En iyisi biz gidelim. Neredeydi bizim kayığımız? Teknemiz işte. Ee, burada mıydı? Ha, şuradaymış, tamam. Gidelim bakalım arkadaşlar. Yani burada yapacak başka bir şey kalmadı. Hmm, atlayalım bakalım kayığımıza ve gidelim buradan. Şuraya gidebiliriz. Bir de şuraya gidelim. Ee, eve gitmem. Eve gidelim ya. Önce bir eve gidelim. Şuradan şuraya. Tamam. Ben hemen eve gidip geliyorum arkadaşlar. Tabii siz de göreceksiniz ama. Hoppa. Bu arada geri dönüşte sıfır şu şeylerden istiyor. Elektrik şeylerden. Ve abi elektrik şeyini harcamışız. Nasıl alındığını da bilmiyordum ya. Bizim biraz yemek ve içeceğe ihtiyacımız, suya ihtiyacımız var. Ne içeceği zaten suyumuz, geri suyumuz az bizim. Su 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 su. Tamam. Yiyeceğimiz var yani. İdare eder bizi. Ama yine de şunları da alalım. Ne olur ne olmaz. Devam. O zaman yolumuza devam edelim. Tamam tamam. Şu toprağı da şuradan tamam. Toprağı da şuraya gönderelim. Toprağı elimizle nasıl bir şekilde tutabiliyoruz ki? Çok saçma değil mi? Neyse biz devam edelim. Dam da dam dam. Dam dam dam. Şuraya gidelim. Neredeydi? Neredeydi? Niye bilemiyorum? Heh. Devam. Ee, şuraya gidelim. Tamam. Hmm. Kurt. Gel buraya, gel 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 gel. Oo, bir vurdum kurt öldü. Çekicimiz kırıldı, ne yapacağız? Şunu da alalım bari ya. Bu kadar geldik. Umarım karşımıza kurt çıkmaz, yoksa, yoksa işimiz bitti. En iyisi bir geri dönüp bir çekiç yapmak. Evet, atlayalım bir. Geri dönüp çekiç yapıp geliyorum arkadaşlar. Dam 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 dam. Dam. Ee, çekicimizi de yapalım. Nerede? Çekiç. Tamam. Artık geri dönebilir, artık gidebiliriz. Şuraya gidelim bakalım. Neden dam? Biz bu yıldırım şeylerini çok harcadık ya. Yarısını yarısından fazlasını harcadık. Yine mi sen? Bak gelme diyorum. Öleceğiz, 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 öleceğiz.
Canımız öldük. Bunu az çok tahmin etmiştim. Hala bizi ısırıyor ya. Neyse, yedek şeylerimizi vardı burada. Hmm, ne yapabiliriz? Hmm, ee, al şunu. Şunu dursun. Ben bunu tahmin etmiştim ama. Neyse, o kurttan intikamımı alacağım. Hmm, ne yapabiliriz? Şundan bir tane. Şundan, şundan, şundan. Şunlardan alalım. Yalnız yemeğimizin çoğunluğu gitti ama neyse. Devam arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Devam. Şunları da şey yapalım. Hmm, şunları da alalım. Kurt geliyorum. Sen, senden intikamımı alacağım bir kere. Arkadaşlar intikamımı kesinlikle alacağım, söyleyeyim. O kurtu mahvedeceğim. Dam da dam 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 dam. Yeni güne mi geçti? Ha, akşama geçmişiz. Dam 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 dam. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ee, şunlardan alalım. Şundan şunları birleştirelim. Ee, şunları şöyle. Arkadaşlar bu bölüm de böyle olsun. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.